Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler matmat gücüyle birlikte Going Bell oynuyoruz. Going Bell. Ben eskiden çok oynardım. Şimdi hiç oynamadım. Çoğu sonlara doğru çok oynamadım. Hiç çok iyi bilmiyorum oyunu yani. Birinci bölüm böyle. Şimdi topu amacımız topu böyle engellerden falan kurtarmak. Zaten çocuk işi, bebek işi. Birinci level. O yüzden hızlıca geçtik. Allah! Allah! İkinci level daha da bebek işiydi. Sadece Allah olduk o kadar. Evet, şimdi şu interneti de bir keselim de arkadaşım. Reklam gelmesin yani. Katılıyor musunuz ama arkadaşlar? Çok reklamlı bir oyun değil mi? Video çekiyoruz bir de. Video çekiyoruz yani. Video çekerken reklam mı olur? Ayıp yani kardeş. Video çekerken bir daha bunu yapmayacaksınız. Üf. Neyse arkadaşlar, dur şöyle silelim de hızlıca. Hop. İnternet yok. Anda ne yapacağım? Reklam gelemeyecek. Ha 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 ha. Şimdiciğime. Allah. Allah. Allah olmadı. Allah. Allah. Oy. Çok güzeldi ama. Ama o arkadaşlar acıma yeri çok güzeldi. Bir uçtum. Çok iyiydi ya. En azından internetsiz bir oyun. İnternetsiz şeylere bayılıyorum. Oyunlara. Bir de böyle güzelken. Ha yani kötü de değil bu oyun. Güzel. Ama az önceki uçma bölümü. Sadece şurada bir böyle birazcık daha uzun yapsa ya şu ilk bölümleri. İlk bölümü acayip kolay. Ama sonlara doğru zorlaşıyor arkadaşlar, ben biliyorum. Allah! Ana düştüm ya. Dını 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 Çok kolaydı. Bebek işiydi. Çocuk. Of. Ekran o. Challenge mı yapalım, yarış mı yapalım? Challenge yapalım. O abi ben bunu biliyorum. Challenge'ın ilk kısmında öldük ya. Arkadaşlar bu reklamındaki yer ya. Bunun reklamı var. Oradaki bölüm. Allah! Aa! Ya bu ne ya? Alt tarafı hızlanacaksın. Düşeceksin bu kadar. Yahu delireceğim lan. Yeah, no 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 no. The ball ball. Yeah. Gol. Zor bölüm istedik. Al sana zor bölüm ya. Niye zor bölüm istemezsem de. Hızlanıp şöyle çok da hızlanmayacağız. Hadi. Ah. Tamam geç. Oh be. Hele şükür. Hele şükür ya. Allah! Aa, Allah oldum. Hocam bu sayılmaz. Allah oldum. Ay! Hocam bu sayılmaz. Ay oldum. Ya ama arkadaşlar bu ne ya? Bu ne biçim bölüm? <laughs> Ya. Bu böyle challenge'ı geçebilenden söylesin bana. Ben bir geçemedim valla. Sinir bozucu bir böyle challenge. Allah bu da bu da bu da. Oh be, şunu checkpoint'i de alalım. Hazır mısınız? Piu Allah. Piu Allah. Fış, uçuyoruz. Düşüyoruz. Piu, Allah. Bir dakika. Yukarıdan yukarıya. Hazır mısınız? Düştük. Buna hazır mısınız? Bismillah. Biz bir oyunu başarsak zaten.
Koş işte, koş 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 koş. Koş. Düş. Ya niye ya? Evet. Gidiyoruz. Şu challenge'ı keşke seçmeseydim. Sütçü. Sütçü neydi adı? Adı Sütçü neydi? Aa! Kahramanmaraş'taki kahramanımız Sütçü. Maraş'taki arkadaşlar. Kahramanımız neydi? Sütçü İmam mıydı? Hadi. Yes, geçtim. Checkpoint. Checkpoint almasa. Yahu burada bile düşüyorum ya. Allah kır lan dubaları. Al lan paraları. Oh be, hele şükür challenge bitti. Ama arkadaşlar normal bir challenge değil bu. Çark varmış bu arada. Çarkı görmedim. Level dedik ya, şey ne? Neyse, bal diyor. Bak ben bu balı çok seviyorum. Ben bunu çok seviyorum. Çünkü reklamdaki top ve çok güzel. Ben bu topu bayılıyorum ya. Ah ah ah. Bir top hakkım gitti. Diğer top hakkım da gidiyordu az kalsın. Yeah. Açarsan hadi bakalım. Of, oha. Yuh, 300 lira ne ya? Oradaki o top, hem top çıkarttım hem 300 lira hem de 40 lira. Burada kar ettiğim 340 artı bir top. O top kaç liraydı yalnız? Neyse, bu toptan az para istiyordu ama. Ne? Aa! Ya bu kendisi gitsin arkadaşlar. Gidebilir. Bebek değil yani. Giderim kendi başıma giderim. Kimse bana dokunmazsa giderim. Bakın gördünüz mü? Dokunmadım gitti bu. Challenge bir daha yapmak istiyorum. Challenge çok güzeldi. Abi bir dakika. Para torbası. Para torbasını çok seviyorum. 810 lira reklamla mı? Niye reklam? Dur bir dakika. Paraları toplamadan hiçbir yere gitmiyorum. <laughs> Topla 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 topla. Bir tane bile para kalmasın. Al, bir dakika. Oralarda para kalmıştı. Dını dını. Sadece 1 lira. Tamam. Dını dını dını. Huyu, çok güzel ya. Ben bu topa bayılıyorum. Allah'tan şans işi değilmiş de alması. Şans işi olsaydı direkt bir sürü yumurta param gidecekti. Öf ya, öf ya, pöf ya. Ben sana az önce bir... Of, düşeceğim. Ya arkadaşlar bölümler sanki zorlaşmaya başladı. Ne diyorsunuz? İlk iki bölüm çok kolaydı da bu artık zor oldu yani. Checkpoint. Bu arada arkadaşlar checkpoint'i alınca bir tane top hakkı veriyor. Tüm top haklarınız giderse bölümün başından başlıyorsunuz. Ve daha önce aldığınız topları da alamıyorsunuz. Çünkü ben daha önce tüm toplarım bitmiş. Tüh, az kalsın düşüyordum. Lan bu ne? Buymuş. Bu sefer bilet aldım ha. Bilet ne işe yarıyor arkadaşlar? Ben bilmiyorum bileti. Bir dakika, bu ne? Portala gitmek istiyor. Bir dakika. Porta. Aha, portala girdim. Bismillah. Eyvahlar olsun, ben nerelere girdim. Heh. Çok korkuyorum. Neyse. Bismillah. Ah. En hızlı gücümüzle gideceğiz. Hazır mısınız? Dınını dınını dınını. Ho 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 ho. Geçti. Ankara'ya gitmek istiyordum. Ankara. Ama orası Ankara'ydı arkadaşlar ya. Benim memleketim. Niye benden alıkoyuyorsunuz? 250 lira. Şüş. Sanırım arkadaşlar böyle kütü hafiften sallandığında güzel bir şey çıkacak anlamına geliyor. Church. Aha, challenge yapacağız. Süper bonusu yapamıyoruz. Reklam istiyor. Bizim de internetimiz kapalı. Dur yavaşça.
Git lan. Git. Git. Ah, hiç checkpoint yok. Abi bu ne biçim challenge? Çok zor ha. Tamam, onu da kırdık artık, burayı kolay geçeceğiz. Checkpoint. Ya kır. Bir dakika. Şuradaki checkpoint'i alıp alamadım. Şunları kırmaya devam edecektim. Ben şunları bir aşağıya atayım. Aşağıya gidin lan. Oğlum aşağıya gidin. Aşağı git. Heh, gittiler hepsi. Aa, çok kötü. Bu ne biçim yer ya? Bu ne biçim yer abicim? Aa. Kardeş bu ne? Hayır ya, buradan başlamasın. Ay benim çektiklerim, lerim, lerim, lerim. Ya. Ya niye? Niye? Dınınını dınını. Ah, ah, ah. Oh be. Ama ya. Hop. Ay. Ya ilk geçişimi az önce arkadaşlar tekte geçmiştik. İlk geçişimizde. Şimdi niye geçmiyoruz? Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu. Baba. Kardeşim helikopter. Baba dur. Kardeşim helikopter. Baba kalk gelip helikopter. Çabuk. Aa! Düşmedim düşmedim, sorun yok. Ah, düşeceğim düşeceğim. Düştüm.
Bu ne arkadaşlar ya? Niye challenge'a girdik? Exit mi desem? Şimdi exit de diyemiyorum sizin için. Bu bölümü yapacağım lan. O bir dakika, aklıma bir taktik geldi. O kadar hızlanıp arkadaşlar şu checkpoint'in oraya atlarsak checkpoint'i alabilir miyiz sizce? Bence alabiliriz. Ay bir dur. Ay. Aha da yine gittik. Hadi. Hadi. Bak şimdi arkadaşlar durun. İyi izleyin. Durun. Ay olmadı olmadı. İyi izleme şimdi olur ya. Böyle iyi izleyin diye iyi izleyeceğiz diye bir şey yok. Exit diyorum ya. Hadi dedim vallahi. Aha, hazır mısınız? Ankara'ya gidiyoruz arkadaşlar. Ankara, ben geliyorum. Ankara'ya geldik. Ankara'ya. Lan bunlar koltuk mu? Ana koltuk. Ankara koltuğu. Ankara koltuğu. Ankara. Lan ne biçim checkpoint? Of. Arkadaşlar zorlanacağız. Zorlanacağız. Hop. Hop. Yes. Hop. Oh, yes. Yine düşmedik. Gerçi düşemeyiz ki, baksanıza bakın. Çarpsana çarpsana çarpamaz ki. Lan düşecekmiş. Düşecek. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu çok yapmak istiyorum. Oley! Kazandık. Aha bilet. Bilet lazım. Bilet istiyorum. Hapkek gün doğumu.
Tamam. Gidelim. Cupcake tüm gün doğumu. Nun dedik. Arkadaşlar sanırım bilet ne zaman veriliyor ben anladım. Şimdi biz checkpoint alıyoruz ya. Toplarımız full doluysa checkpoint şey yapıyorlar. Cupcake gün doğumu. Ya işte <laughs> şaka yapıyorum ya. Bilet yapıyorlar. Bakın şimdi de hiç düşmeden checkpoint'e gidersen bilet verecek büyük ihtimalle. Bakalım. Ankara'nın bağlarında bakın bilet. Önce şu bileti alıp sonra Ankara'ya gitmeye başlıyor. Ankara yok. Sanırım checkpoint alınca Ankara'nın bağlarında gidemiyoruz. Ankara'nın bağlarında gitmek istiyorum. Artık bilet vermeyecek işte arkadaşlar. Şu an bir tane top verecek, ondan sonra bilet verecek. Şimdi top verecek, sonra arkadaşlar düşmeden yaparsak bilet. Düşmeden geçmemiz lazım yani bu bölümü. Az kalsın da düşüyorduk. Ankara'yı gördüm. Ankara ben geliyorum. Aa, bilet. Hop. Çok fena çarptım. Bilet aldım. Hazırsan Ankara'ya. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Ne zamandan beri gitsem kaldıramadım pollar. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Ne zamandan beri gitsem kaldıramadım. Ya buradan gidiş yok sanırım. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Ne zamandan beri gitsem kaldıramadım yolları. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Seni zamandan beri gitsem kaldıramadım. Allah! Bir dakika, şu küpler çok rahatlatıcı arkadaşlar. Siz de bunu seviyor musunuz ya? Küp kırmayı. Küp kırayım derken öldüm ki ya. Bilet alamayacağım şimdi. Bilet. Bilet lazım bana arkadaşlar.
Ya aha Ankara'yı gördüm. Aha da Ankara'yı gördüm. Aa! Ama biletimiz, Allah'tan biletimiz varmışsa Ankara'ya gitmek için. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Ne zamandan beri kutsam kaldıramadım yolları. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Ne zamandan beri gitsem kaldıramadım yolları. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Ne zamandan beri gitsem kaldıramadım yolları. Abi o da arkadaşlar Ankara'ya gittiğimizde bir tane de bilet veriyor başarırsak. Fiu topla beraber gidiyoruz. Top kanka ne yapalım? Bilmem, sen seç. Ah, itme top. Sen düştün mü? Ay düşeceğim kanka. Düştün mü? <gasps> Düşme. Gitme ya buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Ya. Aha, üçlü bilet. Vıçık 300. Ya 70. Sallan sallan kutucuk. Sallanmadı. Sallansaydı güzeldi. Ya arkadaşlar başka toplara bakmak istiyorum. Hiç güzel bir tane var mı? Çok merak ettim. Güzel bir top lazım bana. Banana Frenzy'yi çok merak ettim. <laughs> Bana muz yiyin arkadaşlar. Muz çok sağlıklıdır. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. En çok buz toplayan kazanır. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom nom. Süremiz gittikçe azalıyor. Yam. Yam. Şu kaçı 33. Oh. Ha, banana crazy şu arkadaşlar. Kaç tane muz toplarsanız onun onunla çarpımı kadar para veriyor. Yuh. Çok güzelmiş. Challenge'dan iyi yani. Değil mi? Ay bak burası çok güzel. Of çok güzel ama çok pahalı her yer. Neyse bu böyle kalsın. Biz top bakalım. Şeker var. Kalp.
Oo bak bu güzelmiş. Creeper. Of ya, buna param yetmiyor. Oo tek göz. Ben bir tane şöyle güzel bir top almak istiyorum. Bak bu güzel. Bu güzel. Ya da bu. Bu güzel. O zaman 36 bin hedef. 36 bine hangi dünya alınabiliyor? 36 bine bir şey yok. 20 bine bu var. Ankara'nın bağları var. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Ne zamandan beri gitsem kaldıramadım yolları. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Ve aha. Orası neresi yalnız Ankara'ya da benzemiyor. Ankara'nın bağlarında. Yalnız arkadaşlar oraya gitmem lazım. Orası Ankara'ya hiç benzemiyor. Ama Ankara. Ya değil işte ha. Aa! Düştüm ya. Topa dönüştü hepsi. Ne güzel hepsi biletti. Aa orman. Ormana girdik. Şimdi hepsi bilete dönüştü. Sular siz... Aa! Yine hepsi topa dönüştü ya. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Ne zamandan beri gitsem kaldıramadım yolları. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm yolları. Aha bunu sen bir yol olur musun beni? Aska sen düşüyorsun. Ankara. Ankara'nın bağlarında büklüm büklüm. Ya sosis gücü. Sosis gücü. Ankara'nın sosisi. Ankara sosisi arkadaşlar bunlar. Siz hiç bakmayın Ankara sosisine. Bu arada burada amacı arkadaşlar para toplamamız. Bakın her lira paraya 10 lira geliyor. Yani güzel bir para kazanıyoruz buradan. Bu etkinliklerden ve bizim o topu almamak için daha iyi. Şanslıyım. Fiu, paralarımızı aldık. Ankara'ya da gittik. Dur dur dur. Tamam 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 gidebiliriz. Neyse arkadaşlar bu video da bitirelim, bayağı olmuş. Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.